Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun yapacağız ve sonunda artık videolarımın yüzümü göstereceğim. Ve bak artık abone olun ve like atın. Gerçekten yorum da yazın. Hadi hazırsanız başlayalım. Buradayım. İlk böyle şey düzenleyeyim. Bakın. Bu oyunu bayağı oynayan kişi vardır bence. Çünkü ya, ben böyle yüzü sevdim. Kıyafetler de kötü, artık kıyafet değiştireceğim. Uf. Ne güzel kıyafetler var ya. Şunu alacağım. Çok beğendim. Efsane. Çok beğendim ya. Bu da lan. Gerçek. Bu arada 50'lik bir tane var mı? Aga yokmuş. Aga be. Ay şapka şapka. Şapka severiz. Şapka severiz. Bunu almıştım arkadaşlar. Lan böyle şapka olmaz. Bana güzel şapka. Para kazanacağız. Para kazanmamız gerekiyor. Vay. Artık var bir tane şeyimiz. Şimdi gidiyorum bir dakika. Arkadaş burası Brawl Stars mı? Soracağım bir dakika. Burada varsa göstereceğim. Leon'un sahibi kim arkadaşlar? Bir göreyim de burası Brawl Stars mı diyeceğim. Yani gerçi diyemiyorum ya. Ama burası Brawl Stars mı ya? Burası PK XD oyunu. Ama bu Brawl Stars değil oğlum. Leon, Leon, Leon. Tamam, PK XD'de Leon çıkamaz. Ama <laughs> Brawl Stars'ta çıkabilir. Nasıl bana M9'dan 6 yazdı, aslında 7 yazdı. Bir tane aksesuar çıkmıştı. İşte nasıl bana yazdı? Spike çıktı. Ona da yazabilir. Tövbe tövbe. Destek mi alıyorsun? Heh. Hayal. Hayalimde varsın. Ben bu arada arkadaşlar. Lan benim kafa gitti ya. Benim kafa gitti arkadaşlar ya. Sinirleniyorum ben. Görev yapalım. Lan bu ne? Bu ne? Arkadaşlar telefonla oynamak da zor. Çünkü benim telefonum birazcık kaşıyor çünkü çok oyunum var. Hadi başlayalım. Lan gel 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 lan gel. Dakikaya bak lan. Lan gel. Arkadaşlar kaç gündür oynuyorum biliyor musun? Tam 5 haftadır oynuyorum arkadaşlar. Ve diğer lan sen kimsin lan ya? Sömürüyorsun.
Lan gelme arkamdan. Gelirsen bak fena. Tövbe tövbe. Ne yapıyorsun? Psikopat mısın? Deli ya. Şey mi çalıyor? Git başka kardeş, başka şeye git. Bir dakika. Gelmesin o adam. O adam gelmesin. Kipi burada. Arkadaşlar kameram şu an bir dakika lan. Lan lan. Bak oldu. Arkadaşlar bu arada ben bir sürü hata biliyorum. Brawl Stars sırasında error da verebilir. Ve çok kolay error veriliyor. Nasıl biliyor musun? Hazır basılı tutun dostluk maçlarında. Ben bir de bir tane şey girin ama aynı anda basmanız gerekiyor. Ne oluyor biliyor musun? Karşınıza 38 error çıkıyor. Öyle yazıyor. Ok basıyorum. Kaç kere yaptım biliyor musunuz onu? Tam 6 kere yaptım. Yani oran düşük arkadaşlar. Lan kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu arada bak lütfen abone olun ya. Yorum da yazın. Ben boşuna çekmiyorum bu videoları. Ve şöyle bir açıklama yapıyorum. Videolardan para kazanılmıyor. Onu söyleyeyim. Videolardan sizden para gelmiyor yani. Diyelim biriniz abone oldu. Sonra 1 lira borcu var diyelim. Yok öyle bir şey değil. Bize kimseden borç olmayarak bize para geliyor. Lan gel. Ve aldım. Ve şimdi o istediğim şeyi alacağım. Ve arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Son şeyi de göstereyim. Alacağım şeyi de göstereyim size. Şunu alıyorum arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatacağız. Yani kendinize iyi bakın diyorum. Ve videoyu hemen kapatmaya başlayacağız yani. Ve iyi eğlenceler. Ben kaçar buradan. Ve almayacağım. Hadi bay bay.